Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Bartın pazarından Mugada tarafından bir köyde oturan bir hanımefendinin satmış olduğu yoğurdun bugün tadına bakacağız. üç kiloluk yaklaşık bir yoğurt. Tamamen hani organik diyorlar ya, doğal ve üzerine de temiz kalsın diye bir naylon örtmüş. Bismillahirrahmanirrahim. Görüldüğü gibi üzerinde kaymağı duruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bir haftadır dolapta duruyor. Bir bakalım bir ekşime meydana gelmiş mi? Evet, görüldüğü gibi tam kıvamda. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz market yoğurtlarına nazaran ekşimsi bir tadı var. Bunu da doğallığına bağlamak lazım. Paramızı güle güle harcasın. Daha nice müşteriler Rabbim nasip etsin. Bartın'da on birinci yılımız bitiyor. İlk defa ben köylerden gelen çalma yoğurt aldım. Tabi marketlerde satılan yoğurtlarda biraz daha kıvam farklı. Bunda biraz ekşimsi tadı var.